Abi buraya gelmen lazım senin. Ben oraya gelirim de.
Yaklaşık e, bundan altı altı buçuk ay önce ben bu iş yerini açtım. E, kardeşim Özlem Çalış olacak şahısın, e, Özlem Çalış'ın şahsın üstüne ben bir dükkan açtım. Yani aramızda bir elli metre mesafe var. Bundan vesile e, bize düşman oldular. Onlara yakın dükkan açtığımız için düşman oldular. E, ameliyat oldum üç gün önce. Kolumu kullanamadığım için e, bir arkadaşımdan rica ettim. Birkaç gün dükkanıma bakar mısın dediğim için arkadaş geldi dükkanıma baktı. Bugün saat e, on üç şey on beş elli birde babam dükkana geliyor ve e, arkadaşımı dövüyor. Üstüne yetmez gibi bir şişesi kırıyor kafasında. Yani e, bir düşmanlığımız yok ama yakın bir yerde dükkan açtığımız için çok sıkıntılıyız. Yani can güvenliğimiz yok. Korkuyoruz. Hani ne olacak bilmiyoruz. Baba olduğu için bir şey de diyemiyoruz. Can güvenliğimiz yok. Hani daha ne diyebilirim onu da bilmiyorum. Sonuçta bir baba. Ondan geldik dünyaya ama durumumuz çok sıkıntı şu anda.